Buna göre aşağıdaki eşlemelerden hangisi doğrudur? Yeni ay. Yeni aya baktığımız zaman ay güneş ile dünya arasında. Yani ay şurada, dünya burada, güneş de burada olacak ve yeni ay evresi bu şekilde gerçekleşecek. O yüzden doğrudur. Şu şekilde eşleştirme yaptığımız zaman. Hilal bir ara evredir. Ay parlak ve daire şeklinde görülür demiş. Ayın ara evresidir. Hilal ara evredir. Direkt şu şekilde eşleştirme yapacağız. Dolunayda daire şeklinde ve parlak, tamamen ay, ayın tamamını gördüğümüz kısım. Eşleştirmeyi doğru yaptığımız zaman A şıkkındaki gibi oluyor. Yani şu şekilde. O yüzden cevabımız A şıkkı. Yukarıda verilen modelde dünyadan bakıldığında ay aşağıdakilerden hangisi gibi görünür? Burada güneşin olduğunu görüyoruz. Güneşin de şu şekilde dünyaya ulaşıyor. Ve burada yeni ay evresi oluşuyor. Yeni ay evresinden sonra oluşan evremiz ilk dördün evresidir. İlk dördün evresinde ayın sağ tarafını aydınlık görüyoruz. Yani ayı biz D harfi şeklinde görüyoruz. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Dünyadan bakan bir kişinin ayın son dördün evresini görebilmesi için güneş, dünya ve ayın hangi konumda olması gerekir? Son dördün evresini görmek için şu şekilde güneş sağ taraftaymış. Güneşin de şu şekilde geliyor. Burada yeni ay evresi var. D şıkkında yeni ay evresinden sonra ilk dördün evresi var. O yüzden C ve D şıkkını eliyoruz. İlk dördün evresinden sonra dolunay evresi var A şıkkında. Onu da eliyoruz. Burada dolunay evresinden sonra son dördün evresi. Son dördün evresinin görüldüğü evre B şıkkındaki gibi olacaktır. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? İçin dünyadan hep ayın aynı yüzü görülür. Ayın hep aynı yüzünü görmemizdeki sebep ayın kendi ekseni etrafında yapmış olduğu dönme hareketiyle dünyanın etrafında yapmış olduğu dolanma hareketinin süresinin birbirine eşit olmasından kaynaklanıyor. O yüzden ayın kendi etrafındaki dönüşüyle dünya etrafındaki dolanım süresi birbirine eşit. O yüzden biz ayın hep aynı yüzeyini görüyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Ay hem kendi etrafında hem de dünyanın etrafında hareket ettiğinden dolayı değil. Burada süresi bizim için önemli. Süreler birbirine eşit. Ayın dünya etrafındaki dolanımı battan doğuya yine burada süresiyle ilgili. Dünya güneşin etrafında dolandı. Dünya güneşin etrafında dolanmasından dolayı değil, ayın kendi ekseni etrafında yapmış olduğu hareket ile dünyanın etrafında yapmış olduğu hareketin süresinin birbirine eşit olmasından kaynaklanıyor. Bu da B şıkkında verilmiş. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Yukarıda verilen şekilde numaralandırılmış evrelerden hangi ikisinin isimleri aynıdır? Yeni ay evresi, ilk dördün, dolunay ve son dördün. Bunlar bizim ana evrelerimiz. iki ile altı numaralı evrede hilal evresi görülecek ve bu ana evredir, ara evredir. O yüzden iki ve altının isimleri aynı olacaktır. Cevabımız D şıkkı.
Buna göre aşağıdaki hangi yorum doğru değildir? Ezgi ilk olarak dolunay evresinden başlamış. Dolunay evresinden sonra son dördün, son dördünden sonra yeni ay evresini görmüş ve son olarak yeni ay evresini görmüş. Bu şekilde gözlem yapmış. Esma ilk dördün evresinden başlamış. İlk dördün evresinden sonra dolunay var ve son olarak dolunay görmüş. Ayşe son dördün evresinden başlamış görüntüye baktığımızda ilk olarak. Son dördün evresinden sonra yeni ay var. Yeni aydan sonra ilk dördünü görmüş. Son olarak da ilk dördün evresinde kalmış görüntüye baktığımız zaman. Ezgi ve Ayşe'nin gözlem süreleri aynı olabilir. Ezgi ve Ayşe'ye bakalım. Ezgi ve Ayşe dolunaydan yani üç tane ana evre. Aynı şekilde Ayşe de üç tane ana evreyi görmüş. O yüzden bunların gözlem süreleri aynıdır. A şıkkı doğru oluyor. Esma yirmi bir gün boyunca gözlem yapmış olabilir. Esma yirmi bir gün değil, bir hafta. Yani ilk dördünden dolunaya geç. Arası yaklaşık bir hafta sürüyor. O yüzden B şıkkı yanlış oluyor. Ezgi gözlemi boyunca ayın son dördün evresini gözlemleyebilir. Ezgi'ye baktığımız zaman burada son dördün evresini gözlemleyebiliyor. O yüzden C de doğru. Ayşe gözlem yaptığı süre içinde ayın parlak yuvarlak bir top olarak göremez. Ayşe'ye baktığımız zaman dolunayı göremez diyor. Baktığımız zaman burada dolunayı göremiyor. D şıkkı da doğru. Cevabımız B şıkkıdır. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Umut kendi etrafına dönüyor. Berke ise hem kendi etrafına dönüyor hem de Umut'un etrafında. Yani burada Umut kendi etrafına dönüyor. Burada Berke hem Umut'un etrafında dönüyor hem de kendi etrafına dönüyormuş. Bu hareket esnasında Umut ve Berke'nin hep yüzünü görürken kafasını göremiyor. Yani Umut Berke'nin hep yüzünü görüyor. Ön tarafı görüyor. Arka kısmını göremiyor. Demek ki burada Berke'nin kendi ekseni etrafındaki dönüş hızıyla Umut'un etrafındaki dolanma süresi burada birbirine eşit. Yani kendi eksen etrafındaki dönme süresi Umut'un etrafındaki dolanma süresine eşit. Bu yüzden hep aynı yüzü görüyor, arka kısmı göremiyor. Bu tamamen süreyle ilgili. Umut'un Berke'ye göre çok hızlı dönmesi. Bundan dolayı eğer Umut çok hızlı dönseydi burada tutarsız olurdu ve arka kısmını da görebilirdi. Berke'nin dolanma süresinin daha az olması. Berke'nin dolanma süresi az olsaydı yine Umut arka kısmını, kafasının arka kısmını görebilirdi. Umut'un kendi eksenine dönmesi. Umut zaten kendi eksenine dönüyor. Fakat burada kendi eksenine dönmesi arka kısmını göremeyeceği anlamına gelmiyor. Burada önemli olan e, süre, yani hızları önemli. Berke'nin kendi etrafında dönme ve Umut'un etrafında dolanma süresinin aynı olması. Evet, burada kendi etrafında dönme süresiyle Umut'un etrafındaki dolanma süresi birbirine eşit olacak. O yüzden dolayı biz hep ön tarafını, kafasının arka kısmını göremeyeceğiz. Bu tamamen ayın sadece bizim ön yüzünü gördüğümüz gibi arka kısmını göremediğimiz gibi bir örnek olmuş. Yani ayın göremediğimiz kısmını biz karanlık bölge diyoruz. Ayın arka kısmını, karanlık bölgesini biz bu yüzden dolayı da göremiyoruz. Burada onu birazcık canlandırmışlar. O yüzden cevabımız D şıkkıdır.
Ayın evreleri her, her yirmi sekiz günde bir tekrarlanır. Bu süre içerisinde dört ana evre var, iki de ara evre oluşuyor. Oktay ayı yirmi sekiz gün boyunca izlerken birinci ve on dördüncü günlerde gördüğü şekilleri yukarıdaki gibi gözlem defterine çizmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki hangi açıklama doğru değildir? Şimdi birinci gün gördüğü evre hangisidir çocuklar? Yeni ay evresidir. Buraya hemen yazalım. Yeni ay. on dördüncü gördüğü evre ise nedir? Dolunay evresidir. Bunların arasında hangi evre olacak? Yeni ay ilk dördün evresi olacak. İlk dördün evresi. Dolunaydan sonra ise ne olacak? Son dördün evresi olacak. Bakalım ayın farklı şekillerde görünmesinin nedeni ayın dünya etrafında dolanmasıdır demiş. Evet, bunun da etkisi vardır. yirmi birinci gün ayın görülebilir yüzünün yarısı karanlıktır demiş. yirmi birinci gün ne görecektik? Son dördün yarısı karanlıktır diyor. Doğrudur. yedinci gün ayı e, bu şekilde gözlemlemiş olabilir demiş. E, bu şekil hangisi de çocuklar? Bu e, son dördündür bu. Son dördündür. Ama yedinci günde biz ayı nasıl göreceğiz? İlk dördünde, ilk dördünde ne olacaktır? Tam tersi, yani sağ taraf aydınlık olacaktır. O yüzden bu yanlıştır. yirmi sekizinci günün sonunda ayın birinci gündeki görünümü olur demiş. Bu da nedir? Doğrudur. Çünkü başa döner. Cevabımız C seçeneği olur.